Selamlar arkadaşlar, yeni bir derece videosuna hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün ben çok yoruldum artık. Çünkü bugün yeni sezonun ilk günüydü ve biz hala dereceli oynuyoruz. Siz izlediğinizde muhtemelen bu videoyu sezonun ilk haftası bitmiş olacak. Manyak gibi dereceli oynadık. Yayın yaptım. Yeni setin videosunu çektim falan derken bugün çok dolu dolu geçti. Artık enerjimin son demleri ama dereceliye devam ediyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. AFK'mız var.
Spike bende.
Can basayım.
Jet
Hop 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 hop. Yahu alamadım, fareyi de döndüremedim.
Spike ortada düştü.
Mid'de adam var.
Bu ne oğlum, buraya 2.
B2.
B nasıl 2? Mid'de Jet de vardı. Intel orada Jet vardı HS'li.
Dönmüş demek ki biri.
Oo, Clove iyi oynuyor.
AFK adam.
Good job, Sage.
Helalsin, çok iyi oldu. Mid burayı vuralım, sonra döneceğiz.
There.
Bir tane CT'den geliyor.
Clove middeydi. Clove vurmam lazım.
CT yok ortada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yeah.
Ya timingime bak yediğim.
Enti.
Son 30 saniye.
Clove ölme. Başkasını öl.
Lava ölme başladı.
Good job.
Çok iyi. A oyuncusu hepsi. Bitecek koş arkana.
Bomba burada.
Bakıyor olabilir biri oraya.
Yetişemez.
Ve zaten süresi yetmeyecek.
Dön kur da para gelsin. Pistol round'un da para çok önemli.
Son 10 saniye.
Nasıl kuracağım?
Oraya kuramazsın oğlum, adamlar orada. Süre bitse de kursan da para geliyor. Lan kur.
Yetmedi.
Sage'i biraz rahat bırakın.
Aha.
AFK var ya.
We make peace, my mate will just come back.
F5 atalım mı ya?
Vallahi map de biri
Artık
Gelecek dedi.
olabilir.
AFK değil diyor.
I'm back, I'm back, I'm back, I'm back, I'm back, I'm back.
Ne yapalım?
Hayır hayır.
Oynayalım madem, sen de yaşıyordun yani bu durumu. İnsanların bilgisayarı bağlanmıyor olabilir ilk ellerde. Yok burada kimse.
Var mı?
Şu sağ kutuya bakmadım.
55. 2 CT.
Orası da boş.
Backside.
2 CT. Vandal vardı ya. CT'de.
Vandal mı var adamda?
Hı hı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of, tam vuruyordum ha.
Yapamam.
Sky öldürüldü.
Çok iyisin. Winnable. Jet 55.
Enti.
Ah lan.
Ah.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Arka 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 arka.
Spike ortada düştü.
Tüpten yürüdüm bu arada.
Boş.
Sky burada.
Kayo da var, buradaydı.
Bir düşman kaldı.
Öldü. Nice.
Last is on spike.
Bomb drop.
A oyuncusu.
Bombanın başında ya.
Hmm.
Burada.
Burası. Spike taşıyıcımız
Yani geri zekalı, geri
Az canı,
Saldıran başlangıcında düştü.
dönsene ya. Niye adamın üstüne gitmeye devam ediyorsun?
Reyna, wait for Sky.
Flash'ım var.
Bu ses
Nerede Recep?
Burada.
No.
bilmiyoruz da şeyin arkasında.
Sana yakın belki.
Ya
Önünde
In spawn.
ananı avradını ya.
önünde. CT.
Gözlerini kapatalım. Son 30 saniye.
Lan!
Bela.
Şaka yapıyorsun.
My bad.
Niye
Öldürdüm
Guys, what are you
bıçağa
diye bıraktım.
doing?
geçtin ki?
Öldü dedim direkt.
<gasps>
Bakalım bu defa nereye gidecekler?
Aa,
Oğlum çok boktan bir el verdik. Ekonomi de sıçtı battı şu anda. Mid'den oynar mıyız? O.
Bir can ya bana heal at.
Görevin daha bitmedi. Hey! Bu bir değişik geldi.
Buse, Buse.
silahım yok ki, niye kaldırdın beni?
Gel gel, burada guardian var.
Nereden attı lan o flash?
Orada.
Şurada mı?
İt atıyorum buradan.
Ya oraya şey atıyor.
Av. İzci yok edildi.
Evet, hayır.
Flashlıyorum.
Şahin uçtu. Dolduruyorum.
Dönelim mi ya? Sen silah aldın mı? Tamam dönelim o zaman. Jet yatmış silah bekliyor.
Bizim jet vurması lazım.
Ultim hazır.
Son 30 saniye.
Heal'ım var.
Tamam.
Top mid var, pikleme vuracak jet.
Ah, burası.
Burada. Hop.
Bu heal attım sandım da. Ha.
Ara ve gir.
Aa!
Şahin birini buldum. Burası. Kör oldu. Görüş kısıtlanıyor.
Sağda haberiniz olsun.
Şuraya koşman lazım.
Bombayı kur Furkan, koş.
Sayda koş şimdi Furkan. Spike kimdeyse koşsun.
Spike'ı yerleştir.
Son 10 saniye. Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Ulan nerede?
Spike yerinde. Aha sonuncusu.
Nice, güzel round.
Şükür ya.
Savunan başlangıcında bir düşman. Şimdi eğlenme sırası bende.
Senin Buse kaç.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Dönebilirsin.
Kör ettim, çık.
Ağzım.
Can isteyen gelsin.
Koşacak bu, dikkat et. Gelişini tararım gene.
CT'den dönsene, dönsene CT'den.
Nice.
Bitecek dön CT'den. Mid'e dikkat et, CT'den dön Furkan.
Yukarıda biri var lan. Yukarıda yukarıda adam var. Yukarı yukarı yukarı.
Ben öldüm.
İyi savaştı.
Bir tane daha arkan geliyor.
Öldürdüm onu ama.
Çık çıkabiliyorsan.
Dönne Furkan dönün amına koyayım.
Lan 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 adam var burada.
Ortada
Sky Sky mid.
Zor dönmeler diye bir tane daha arkanız var.
Arkadakini saldım artık.
Tam tam koş şu an. Cypher bekliyor onu.
Oğlum kimsenin attı
Helal.
Good job.
ultiye bak. Mid öldü.
A'ya oynayın bu arada. Bura kalabalık. Bura 4.
Boş.
Kamey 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 kamey.
Şahin uçtu.
I'm
Pardon lan Jet.
Ah!
Ya my bad. Oo, Chloe'yi vuruyor.
Midi walllayacağım Muse.
Burayı gözetliyorum.
Sage, they're coming home.
Savunan başla... Ah!
Şu şey ne yukarısı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapabilecek bir şey yok. Herkes buradaydı. Jet öldü aptal.
Yok edildi.
Don't push.
Solunda.
Bir
Bence.
No.
120 vurdum.
Kanka Jet çok kötü ya. İnanılmaz kötü.
Yani ona güvendim. Arkada öldü. 3 kişiyle baş başa kaldım ya.
Sen o adamı izlesen, sen o adamı bir izlesen kafayı yersin.
Keşke vereymişiz. <laughs>
Şuraya bomba bomba bir şey var mı lan?
Q atabilirim en fazla.
Gözlerini kapatın.
87. Kaya flash.
Ya burada amına koyayım.
Dolduruyorum.
Dön burayı dön.
Connect.
Böcek.
Dön dön.
Burada.
Buraya dikkat.
Wait for what?
Jet şurada 40 vurdum.
Robot düştü.
Oh.
Heal lazım bana.
Yeter. Ultimi kullanamıyorum.
I have wall up.
Bir düşman kaldı.
Ara ve bul.
Last 7 mid.
Bizimki ölecek gibi bir hal var.
Oldu.
Oo. Çok kötü bunun eğimi.
Burası kalabalık.
Dönebilirsin.
No no no, don't peek. Ben A'ya dönüyorum. Going A.
Bana heal lazım da.
Oha.
Ha.
İyi şeyden bak, rampadan bak şeyin.
Ya adamın yere bak.
Spike yerinde. İyileştiriyorum.
One spawn.
Bir düşman kaldı.
O da mı orada?
Lan o da oradaymış. Allah'tan ölmedim.
Helal.
Çekilin yolumdan. Şahin uçtu. Kör oldu.
Beni kör et.
Spike A'da düştü.
Oğlum Jet'in bilgisayarı sıkıntılı ya bence.
Pingim.
Görüş kısıtlanıyor.
Oo.
Bunun bilgisayarında bir sıkıntı var bence.
If you lose, you're gay.
O muhtemelen yukarı rampadan oynayabilir.
Spike yerinde.
Bilmiyorum tabii. Mid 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 gözüktü. 6 mermi.
Nasıl yemedi kank?
Ne görecekler ki?
Gördüm lan beni.
3 bullets. Oh.
O neydi lan?
Good job.
You're definitely not gay.
Başın öne
Ne oldu?
Kalbi dayanmadı.
Bir şey olmadı.
<laughs> Kalbi dayanmadı.
Recep'in vuruşa benim Discord şok oldu.
<laughs>
Düştüm. Düştüm derken Discord'dan yani. <laughs> Yanlış anlaşılma olmasın.
Bir
Şeyim var, duvarım.
flash atacağım koşun.
Ne görecekler ki?
Mid de olabilir. Aa orada.
Duvar. Bitti.
Mid'de heal atabiliyor musun?
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Şimdi eğlenme sırası bende.
70 Sky.
Bir düşman kaldı.
70 vurdum ona da.
Ara ve bul. Birini buldum.
Ya hayır ya. Şura var şura var.
3'te 3. Biri gitti.
Çok iyisin.
Bir düşman kaldı.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Good job.
Ölmedim ya.
Bu ne oğlum?
Bir düşman kaldı.
Mevta.
Sadece arka kaldı.
Tertemiz.
Helal.
Ya, Dash'i gördün mü?
Şahin uçtu.
Aa, FPS drop.
Spike yerleştirildi.
Kör oldu.
A'da düşman görüldü.
Oh my god.
Main, main, main.
Buraya dikkat.
A'da düşman görüldü.
Ulan o kör adamı vuramadım ya.
Main, Reyna.
Ben kendi kör gözüme...
Good.
Dolduruyorum.
Şey şurada, şey Phoenix şurada.
Kız yukarındaymış adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
He.
Sana demiyorum, Recep'e dedim.
Come on, Chamber.
Ben biliyordum onu.
Çamba.
Go, go, go. You get it.
Geri geri klon taklidi.
Unlucky.
<laughs>
Yapsana lan bir geri geri klon taklidi.
Yes, jump. Fortnite.
Yediler.
Okay.
Aa.
My bad.
Abi.
It's B.
Go, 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 go.
Sky gördüm sadece ama. Sky promosyonuymuş.
Spike yerleştirildi.
Take off them.
Girmiş Jett site'da. Neyse shorts'ı varmış, bir şey demeyeceğim. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum bu çocuk gerizekalı mı?
Wait, wait.
Hani bilerek mi yapıyor yani?
Tertemiz.
Ah.
Ah.
Tüpte.
Oyala oyala o tüpe geldim.
Ya Jet. Jet.
What?
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok kötü.
Abi.
Spike yerleştirildi.
Aa, kafası hariç her yere
Unlucky.
Kanka bura büyülü büyülü.
sıktım.
Herkes aynı şeyi yaşadı.
Okuyarak üfleyerek koşmuşlar. Oraya kim geldiyse aynı durumu yaşadı.
Ekip çalışması yapıyoruz, tamam?
B'de düşman
Körüm körüm körüm.
55 kaya.
Oh my fucking god.
In hall.
Oraya Q atacağım.
They're pushing.
Geliyor.
Spike A'da düştü.
One main, he's out.
118 kayaya vurdum. Clove'a göstermezseniz alırsınız bence.
Dolduruyorum.
Bir buçuk adamlar yani.
He's on site.
3.
Ultim hazır.
Gözlerini kapatalım.
Buradan atlarlar mı acaba?
Bir düşman kaldı.
Nice shot.
Claw ulti açmamış mıydı?
Ha işte ama ölmedi.
Ha.
Öldürdü beni.
Anladım. Gece midden oynuyor. Adamı görmüyorum side içinde.
Solundaydı en son. Sağına geçemez.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tüpte.
Hall, hall inside.
Bekle.
Sağ.
Sağın gelir.
He has plant.
Come on.
Yük kalmadı.
Take your time. Don't flank him.
Son 30 saniye.
You can get it.
Fake fake.
Left.
Spike yerleştirildi.
Bariyer kuruldu.
Don't spray, don't spray.
Nice shot.
Helal.
Ara ve burası. Birini buldum.
B.
Şahin uçtu.
Going B. Chamber.
Şahin uçtu.
E basamadım.
Av vakti.
Window olmuş. Biri main biri. Jet çok kötü ya.
Paralandı.
Şş.
Buraya dikkat.
Dirsek var bir tane.
İki tane main var. Dönmüşler.
Spike ortada düştü.
Bomba burada.
O mid var bir.
80 Jet. Bu bomba köşede. Dirsekte. Jet de middeydi. Canaz.
Bir düşman kaldı.
Sağında.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Nice. Chamber.
Thank you, Chamber.
Mid vardı. Dağınıklar.
Plantliyorlar.
Toplu değiller.
Plantliyorlar.
Kuramazlar.
Robotu kırdım.
Bir düşman kaldı.
Good job, good job.
Oha.
Spike yerleştirildi.
Dirsek var bir tane.
Adamlar A kurdu.
B'deki ne arıyor o zaman oğlum burada?
Orada bir adam var hala.
Sağından geldi bu sefer. Flash'ta
Şahin uçtu. Kör oldu.
Şu Jet Safi zarar gibi ya. <laughs> Sarar.
Burada yakın sağ.
Mid mid mid.
Burası.
Linkli, linkli o.
Çıkarsa benim önüme vuracağım da benim önüme çıkmaz.
Spike.
Spike ortada düştü. Ah, ultim hazır.
Oyun bitti.
Dolduruyorum.
Av vakti. İzci yok edildi. Şahin uçtu.
Şurada var.
Adam çıktı.
Kör oldu.
Flash, smoke flashladım kör.
Şahin.
Bir düşman kaldı.
Sağ üstünde değil miydi bu su?
Vurduk ya.
İnşallah. Ortadan uçar mı bu?
B var.
Buraya dikkat. Şahin uçtu.
Oo, Buse sana şey yapıyorlar. Geliyorum. Q atacağım.
Kör oldu.
Geldi geldi Buse, yanında jet var.
Flash atacağım, çık buradan.
Ben buradan çıkmam lazım. Sen öldün mü lan?
Volum var, beni kaldırırsın. Hı hı. Bu smoke'tan bir tane bıçak attı bana.
Şimdi.
Ben de mi vurdum lan seni?
<laughs> Öldüğümü bile anlamadım değil mi?
Anlamadım ki nasıl öldüğünü. Arkamdaydın.
Spike yerleştirildi.
Smoke'tan bir tane. Aa, heal var mı?
Ulan sen de çok şey istiyorsun Allah Allah, ne masraflı adamsın.
Altında adam var, Jet görmedi.
Oh my. Onu
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben anlamıyorum.
Ya adam sadece flash vurdu.
Jett bu kadar kötü oynayarak nasıl bu kadar kill aldı ya? Allah vergisi böyle yanlışlıkla falan mı vuruyor?
Sanırım öyle bir şey.
Ben artık biz izleyince öyle yaptığını düşünüyorum.
Yani gerçekten kötü. Ben de izlediğimde bakıyorum. Baya kötü öyle. Az buz da kötü değil.
Zayıf noktalarını bulun ve parçalayın. Kullanamıyorum.
Tamam, çok iyi.
Spike A'da düştü.
Şahin kör oldu.
Mid yok burada.
So.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
What?
Sage is I.
Mid vurmadı bunu.
What?
Spike yerleştirildi.
What are you doing?
Şşş,
Up.
Duvar kuruldu.
Öldü.
<laughs>
Nice try.
Ya.
Buraya dikkat.
Kayo çok iyi flash atıyor.
B, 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 B.
Buse aslında burada küre var ama sen alırsın.
Spike yerleştirildi.
Ağzını kırayım.
Ultim hazır. Ara ve birini buldum.
Oo, çok uzaklarmış.
Backside 2. Zıpladım vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Left. Okay.
Evet.
Enti.
Oğlum.
Okay, guys.
Ne oldu lan bir anda bu kadar şey olduk ya.
Taraf değiştiriliyor. Uzatma.
Pikliyor burası.
Çocuğun ateşi söndü.
Good job.
Burada wall'da.
Burası.
Side yıkandı biri var.
Bir düşman kaldı.
KO, good job.
Site içi.
Last backside, backside, wait. Sage, don't peek, don't peek. Peek, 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 Sage, peek, peek.
Oh, wall.
He's low.
Oh, okay.
Burası.
Behind the wall, behind the wall.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hmm.
Furkan.
Come on, buddy.
Sol.
Behind you. Oh my god.
Shh, shh, shh. Just timing, just timing. Shh.
Biliyor. Yok. Main'i koydu.
He's scared.
Okay.
Şuraya oynasan alırsın Furkan.
Pikle pikle smoke at.
Go, go. Good job,
Helal.
Helal.
Sage, well played.
<laughs>
Vuramasan çözebilirdi biliyor musun? Allah'tan. Ya kanka deli flashları var ya. Her pike flashla çıkıyorlar. Bir de Kayo flash atıyor.
Ben zaten kör olmaktan Kaya'nın şu E'si de çok bozuyor ağzını kırdım.
Av vakti.
B.
Burası.
Adamların flash'ını kendi lehimize kullanıyoruz.
Paralandı.
Buraya bait şey attılar herhalde.
Sky ısırdım. Sky var burada sadece.
Fake bu, fake bura.
Fake burası A.
Mid'de biri var. Evet.
Mid, mid, mid.
Mid'e mid mid to mid.
Pushing me.
Temizlendi.
Reyna, it's A.
Tamam.
Main, watch out.
105 Jett mid. Bir can Jett midde. Diğeri de piramidin solunda.
Side.
Jett geçti mi kanka?
Şuraya bomba kuruyor. Bilmiyorum.
Bir canı var Jett'in ya.
Spike yerleştirildi.
Wait for your mate.
Bir düşman kaldı.
Good job. Last backside.
Şeyin arkasındaydı bu piramit.
Bana bak ya.
Sage go.
Gözlerini kapatalım.
Gel peekle.
Play together.
Gözlerini kapatalım.
Şeyde mi?
He's main.
Cave'de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Koş oğlum, ne yapıyorsun sen?
Say him.
Ben flash ata atmadan koşun.
Come on, Jammer.
Oo.
Duymadı senin gel dediğini ya Recep. Lan lan tarama.
Don't spray, don't spray.
He's coming, he's coming.
Tek tabanca.
Unlucky.
Oğlum aman.
Var ya tek tek sıksan alacağım belki. Çok taradın. Enti.
O da taradı biliyor musun korkudan?
O da taradı.
Taraf
Ben de
Evet ikiniz de şey oldunuz.
değiştiriliyor.
Devam ya. Girdim side'a. Hala backside.
şurayı aldım. Backside de var mı?
Backside, backside.
Şahin uçtu.
İki tane backside var.
Kör oldu.
Jett! La oğlum yaptı bitmiş.
Spike B'de düştü.
What? I did nothing.
Uyusun da büyüsün.
Phoenix de buradaydı.
Oğlum arkamdan oynuyor sandım. Jett de orada, Jett de orada.
Jett CT'de.
Ha, Jett'i öldürmüş pardon. Skye öldürmüş pardon. Oğlum ben Jett arkamda sandım.
Skye öldü. Aa, mid, mid, mid Phoenix, mid Phoenix.
Mid City, Mid City. Mid and City. Just play timing.
My bad, sorry.
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya 40.
Oğlum ya. Zaman oynasak çok rahat alacaktık.
Kafes tetiklendi.
Herkes pick aldı.
Half ya Phoenix.
Ya çok kötü.
Bir düşman kaldı.
Aa.
Yandı bitti.
You have camera. Lan oğlum biraz erken şey yap.
Beklemem lazım.
Yok, çözmüyor.
Çözüyor bence.
Tek tabanca.
Oy.
Nice, nice, nice. Good job.
Unutma. Risk benim göbek adım.
Good job Chamber.
Taraf değiştiriliyor.
Şeyde şurada iki kişi var.
Ortada birden fazla.
Yardım, yardım, yardım. İki kişi var. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Diğerleri oradaydı.
Dönüyor. B'ye gelebilir.
Mid, mid, mid.
B'den A'ya da dönecek olabilirler.
They're going A or mid, I guess.
Burada ses yok.
A'da kamerayla bakıyor bu. Ben info vereceğim.
All.
Mid boş.
Recep kapının oradalar. Aa, iki tane cave var.
One is yellow.
Spike yerleştirildi.
Sağında.
İş tamam. Çıktı.
I think two cave.
Skye dinked.
Bir düşman kaldı.
Last dinked, last dinked.
Şahin uçtu.
Yeah.
Well played, guys.
Nice.
Şükür ya.
GG.
Alamayacağız sandım vallahi bir ara.
Yeah.
Of vallahi çok zorladı.
Ultim hazır.
GG, guys.
Savunucular kazandı.
GG. Ay yoruldum ya.
Ulan midde aynı anda kür ettim.
Ben de yoruldum.
Enerjim tükendi bu maçta gerçekten. Ama iyi kazandık ya.
Fark ettim. Benim ölmelerime bile kimse küfretmedi. Evet, pikli pikli.
<laughs>
Abi ben normalde size küfrediyorum da sonra da izleyiciler bana küfrediyor.
<laughs>
Oğlum hala Jett'in nasıl benden daha fazla vurduğunu anlamıyorum. Çok kötü oynuyordu ya. Nasıl yaşandı bu olay abicim ya?
Oh, fena gitti.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki DC videolarında görüşürüz. Kocaman öpüldünüz. Hoşçakalın.